Bu şehir tehlikelidir. Siz küçük taylar için karanlık köşeler vardır. Bilinmeze giden. Size gösteririm yol, yardım da edebilirim. Size lazım bu şehirde bir dost ve şanslısınız ki aradığınız dost benim. Çaresiz kaldığınızda dostunuz kankanızım. Uyanık ve becerikliyim. Yardımımı alırsanız edersiniz büyük kar. Beni çağırın geleyim, takip edin. Çünkü o dost benim.
O bir dost.
O bir dost.
O gerçek bir dost.
O gerçek bir dost. Kötüleri yenecek, tehlikeyi sezecek, o dost size yardım edecek. Zorlukları da aşacaksınız, o çok uyanık. Siste saklananı bilecek. Korkma bu karanlıktan, korkunçtur bilirim. İşte sırf bu yüzden seni korumaya dost lazım. Ah böyle bir güzellik, toza çamura bulanmış. Ama bak kaderin değişti. Neyse ki şansın var. O aradığınız dost benim. Çaresiz kaldığınızda dostunuz kankanızım. Dostlarımı kollarım, yardımımı alırsanız edersiniz büyük kar. Beni çağırın geleyim, anlaşalım.
Al şunu, ver koyu söyle. 20 dakika sonra benim evde. Elimde bütün borçlarımı sihirli bir şekilde ortadan kaldırabilecek bir şey var.
Çünkü o dost benim.